Emel Özkızıltaş podyumda.
Now everybody let me hear you say right, right, right. Spend all your money 'cause today payday. And if you a G, you a G, G, G. My name is Onika, you can call me Nikki. Get on the floor, floor, like it's your last chance. If you want more, more, then here I am. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky. Can't stop, 'cause we're so high. Let's do this one more time. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky. Let's
Hoş geldin Emel. Hayırlı inşallah.
Hoş buldum Öykü Hanım.
Neler oldu üstünü başına?
Ben biriyle tanışmışım.
Hmm.
<chuckles> Bu da marjinal bir erkek.
E gönül, yapacak bir şey yok.
Şimdi bana dedi ki ilk buluşacağız biz, davet etti beni de buluşmamızda da dedi ki arkadaşlarım dedi parti düzenliyor.
Hmm.
O partiye gideceğiz. Ben de dedim ki Allah, şimdi dedim bu marjinal arkadaşlarım marjinal. E ben de ona ayak uydurayım diye marjinal oldu.
Marjinal Emel. Aman, fashion Emel olmuşsun. Marjinal mi olamayacaksın şekerim, gel. Gülşah.
Ay Emel saçını çok beğendim. Fashion Emel. <laughs> Bayıldım.
Teşekkür ederim.
Kolyen de güzel. İlk başta seni hiç beğenmedim ben şuradan görünce. Çantanın o çantanı zaten gerek hiç hala beğenmedim o askısıyla taktığında zinciriyle. Biraz bana seksenlerin çantası gibi geldi formu falan.
He.
Ee, elbiseni ilk, ilk gördüğümde beğenmedim ama böyle yandan hani ufak tefek esprileri güzel, değişik senden hani böyle spor, modern, şık bir elbise beğendim.
Evet.
Ama dövmelerine hiç anlam veremedim hemen.
İşte marjinal bir...
Hani hani marjinal dediği böyle küçükken tükürürdük, sakızla yapıştırırdık.
Sak- sakızdan çıkar zaten.
Hani yapardık, bizim zamanımızda çok var.
Evet.
Böyle geçiş olmamış, böyle küçük küçük bir şeyler çizseydin. Böyle taşlar.
Suyundan da koymuş.
İşte evet.
Hani bir de sırtına kadar yapmış.
Evet.
Senin tenini çok beğeniyorum ben. Her zaman söylüyorum. Böyle takıntım var ya tende.
Ay teşekkür.
Hani hiç gerek yokmuş. Böyle küçük böyle zincirler, takılar yapsaydın olurmuş da sırtına kadar.
Alev falan var herhalde Öykü Hanım.
Çözemedim de.
Bütün hayatın neler kızılderili.
Bir örümcek ağları, kızılderili figürleri, suratlar, tri- tribal'lar falanlar.
Süpermen'ine kadar, Batman'ine kadar hani bütün kompozisyon, bütün
Yok, Süpermen'le Batman yok.
Yok öyle karikatürü yok. Kelebeklere geçmiş ama.
Spiderman bir şey var ama ya içeride
Spiderman.
Çiçek yok, Spiderman yok.
gördüm.
Öyle şeyler yok.
Örümcek ağı var canım.
Güzel şeyler var.
Ha pardon, yani örümcek ağ, bir
Spiderman var. Gördün.
Kızılderili
Yok
şeyler gördüm.
var.
hayır şey örümcek ağı var da.
Ha bir şey, onun devamı içeride çünkü yapıştırıyordu.
Örümcek ağ.
Amcanın kendisi yok yani.
He, onunla.
Tırmanan bir şey yok.
Amcayı almamış. Ee, yani başka ayak çizme de giyebilirdin. Yani ayakkabı da giyebilirdin altına ama çok kötü değil. Dövmelerin dışında fena değilsin. Özellikle saçını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Zeynep.
Emel
<laughs> Dövmeleri bayağı bir abartmışsın.
Evet, bilerek böyle elime kadar yaptım.
Keşke sırtındakini yapıp hani şuraya da şöyle büyük bir tane yaptırsaydın. Böyle hani çocuk gibi olmuş.
Çocuk gibi mi?
Çocukken yapıyorduk ya Emel ya.
Hayır. Bilerek yani elime kadar yaptım, indirdim.
Bizim yaşlarımız yakın.
Esprisi orada aslında.
E uğraşmışsın hayatım, emek vermişsin. Yani güzel görünüyorsun. Çantanı hiç sevmedim. Bir de ben e, bu tarz ayakkabıları sevmiyorum. Çok böyle kesik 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 duruyor ya. Onu sevemedim ama güzel görünüyor. Saçın, makyajın, elbisen, kolyen.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Ayşenur. Bir marjinale danışalım dedik.
Emel, gerçekten hani sana yakışmayacak şey yok bence. Ya her hale, her şekle gerçekten girebiliyorsun ki o dövmeleri gördükten sonra zaten hiç şüphem kalmadı.
Ay teşekkür ederim.
Saçın müthiş olmuş. Yani çok yakışmış. Sürekli dene dene diyorum ya sana hani yapmıyorsun. Çok güzel olmuş. Ben bayıldım saçına.
Teşekkür ederim.
Şimdi ayakkabılarını da beğendim ama ben elbiseyi sevemedim biraz.
Hem de yani sen de bilirsin orayı, oradan al. Güzel elbisedir aslında.
Ha. Yani elbiseyi tarzla ben anlamadım ya da ben elbise sevmediğim için mi bana öyle geliyor bilmiyorum.
Belki.
Çok güzel görünüyor saçın, makyajın. Ruj da çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nurcan.
Çok farklı görünüyorsun. Saç inanılmaz yakışmış.
Evet.
Ee, ben çizmelerini sevdim. Yani belki biraz daha yüksek olsaydı daha havalı olurlardı.
Hmm.
Elbiseni evet biraz e, yani bolluğundan ötürü çok sevmedim. Ama bir farklı görünüyorsun <laughs> yani.
Ben de işte onun için öyle böyle bir şey yapayım dedim. Farklı.
Hazır mısın Emel'ciğim?
Hazırım.
Geçebilirsin.